Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Ramo ile beraber duo girdik. İkiyiz. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Ramo da Veil aldı arkadaşlar. Ramazan'ın kanalında sağ üst köşeye koyarım. Abone olmayı unutmayın. Bakalım karşım normal Yin. Dünkü videoda da Yin vardı. Şu aralar metada sayılır, metaya yakın diyelim. Giriyor çıkıyor, ucundan dönüyor ama tabi hiçbir zaman da düşmüyor. Sağlam hero. Blue'umuzu alalım hocam. Ondan sonra karşı Yin'in ormanlarını basalım bakalım. Mikasa kostümüyle yorumlarda çok istendi. Ben de Mikasa kostümüyle girdim bugün kardeşlerim. Bugün birazcık standart bir build yapalım bakalım. Şu bayağıdır yedi deniz avcı darbesi zırt delme umutsuzluk gibisine. O build'in çalışma sistemini seviyorum. Yeni itemlerden Fanny'e yani gök kıran harici çok da uydurabildiğim olmadı açık söylemek gerekirse ama gök kıran da hani çıksan da olur çıkmasan da olur. Güzel item ama Fanny'e arkadaşlar tartışılır. Gelen bakalım nereden başlamış bu vatandaş. Tamam, redini almış. Blue'sunu uçacağım. Şimdi ben bu ormanı kesersem Blue'ya geç kalırım.
何も
Umarım çalabiliriz. Geldim. Daha kesiyorlar. Şöyle yaptım. Hocam. Aa, çaldım bu arada bu arada. Harbiden harbiden çaldım. Oğlum ayrılmayın lan, hanginize dalaşım lan, o da ışınlan attı. <laughs> Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil. Abi ikisi de sağa sola ayrıldı. Hiç kill alamadık ama Blue'sunu çaldık. Olsun, güzel bir başlangıçtı yine de. Tabii arkadaşlar bir kill de alsaydık iyi olurdu. Neyse yedi denizi ilk öneren yaptık.
大切なの は生き延びること。
Bu güzel oldu. Yin'in geri düşmesine arkadaşlar vesile olduk. Şimdi Blue'dan sonra Red'imizi alalım.
混乱した状況下では筋書き 通りにはいかない。
Ondan sonra A D C'ye doğru bir yol alırız bakalım. İlham çıkmış Melis. Altta Sisi var. Birazcık zor olan bir hero derken Melis düştü. Bu iyi oldu. Sisi'yi bayağı bir kovaladılar.
戦わなけれ ば勝てない。
Kaçtı o. Tamam, problem yok. Şimdi üst tarafa Yin Gang atmış. Ben de buralarda şöyle takılacağım. Mid'de Luo'yu görüyorum. Luo oradan ayrıldı. Mavi çalma başlasın. Doğru söylüyorsun Ramazan. Tamam. Turtle çıkıyor. Mid'den birisini düşürebilirsek güzel olur. Bir deneme yapalım. Şöyle tekrar dalacağım. Hop. Güzel. İlk kill'imi aldım. Bak bu iyi oldu buradan. Kimin olması önemli değil. Fanny'de kill almak gerçekten oyun başı çok önemli. Öne geçmemiz lazım. Saber'da da öyle mesela bu aralar. Hocam öğretici çekeceğiz ya, merak etmeyin. Sıfırdan çekeceğim. Tamam, bu pazara kadar çekmiş olurum muhtemelen diye düşünüyorum diyeyim ben size yine de. Çekeceğim çekeceğim merak etmeyin. Aklımda kurbanda dedim de hani kurbanın haftasında demek istedim de çekeriz bakalım. Ayarlayacağım onu itemleri anlatarak falan fırt.
戦闘が混乱したら私のところへ。
Sıfırdan olacak. Dur bakalım şuradan Turtle'a pençem var da. Birazcık riskli buralar. Tamam, Sisi'yi düşürecekler. Gitti Sisi. Oradan da birisini düşürelim madem. Can aldım birazcık Angela'dan. Gel bakayım. Çok güzel. Geri çıkalım.
Yin hala yaşıyor. Tamam, Melis'i de düşürdü Leslie. Leslie tarafından kafamız gerçekten rahat. Güzel.
今は感傷的 になってる場 合
Turtle'ı alırız hocam emin emin. Buraya gelemezler zaten artık. Takım arkadaşlar düştü. altıya sıfırmışız lan. Biz hiç kill vermemişiz. Muazzam. Estes deneyecek. Tamam. Sıkıntısız bir şekilde aldık. Çıktı oradan. Blue'su var. Pençem yok. Yin gelip deneyecektir diye düşünüyorum ama ben de tabii burayı salasım yok. Dur dur. Sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Neredesin Yin? Abi buradan görüş verdiği için bu yola çıkmıştır. Şöyle yapsam güzel. Çaldım vallahi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Sisi sallan. Sallan. Abi bizi bağladı. Lan salsana lan. Sallan. Kestim ama Yin maalesef ki geldi. Enerjim hiç yok. Beni de kesecek. Ultisiz kesti çünkü Ramazan'a helal olsun. Hakkıyla kesti adam. Tebrikler kardeşim. Tebrikler. Seni o kadar geri düşürdük ama sen hala iki sıfır sıfırsın. Güzel azim. Güzel azim ama Melis düştü. <laughs> Mid gitmez. Neyse, yapacak bir şey yok. Biraz daha sert oynamamız gerekiyor anlaşılan. Blue'umuzu bir alalım bakalım.
生倉に してしまいました。
Zaten Blue'dan geri düşmedik. Sıkıntı yok. Base atmış gibi olduk. Alt tarafa gitti Yin. Yinleri ne kadar düşürsek de bir yerlerden toparlıyorlar ya. Dünkü çocuk da öyleydi. Bu da öyle.
戦い、戦い。
Dur. S S var. Buradan şunu kessem. Hah, güzel. Canım da kalmadı valla. Bayağı riskli oldu birazcık da. Bu neymiş lan? Ha, bu mu? Ben de başka bir şey mi ki dedim. Birazcık şekli değişmiş güncellemeden sonra. O yüzden büyü savunma ayakkabısı çıkacağım. Sonra avcı darbesi çıkalım.
こ の世界に帰る場所がある。
Full hasara devam. yirmide.
どうも。
Büyü savunma tamam hocam. Şuradan bir tane avcı darbesini ilk önerilen yapalım.
本通り やればできる。
Buradan goldlar alabiliriz. Dakika beş değil ama.
うまくやろうとか。
Alsın yirmi, kırk, elli, altmış, seksen, yüz falan geldi. Ne haber Yin? Beni kestiydin. Kaçma. Kaçma. <laughs> Lan oğlum dur lan. Hiç acımayacak ki. Bak az bir şey, az bir şey yaralandın. Yaralandın. Burayı şey yapmayalım ya, zorlamayalım. Tamam. Çünkü enerjim kalmadı. Kalsa keseriz. Ah be. Estes güzel can bastı aniden. Abi bizim Leslie oynuyor sanırım ya. Vallahi sanırım geçtik artık. Adam bir yerlerden kill çıkartıyor yani. Bayağıdır güzel A D C gelmiyordu.
とても美しい。
Tamam, o kaçtı. Dur bunu çime çeksek daha iyi olur. Ramazan. Geliyor Yin.
覚悟
Dalalım. Nash. Bunu kes. Buradan da blue buff'larını uçacağım.
何か私
Bu tamam. Hemen blue buff. Blue gördü. Blue'su yokmuş. Almış. Almış gelmiş. Aa, çıkıyor. Çıkıyor lan, çıkıyor. Şurada duracağım.
勝 者しか握ること が許され残 酷な世界。
Yin doğmuş olacak. Gelecek arkadaşlar. Gelirse keselim hatta yine. Burada ben durayım, bozmayayım. Üste de gidebilir ama. Orada T F var çünkü. Evet, üste gitti. Tamam, bunu alalım o halde. Küçüğünü bırakalım. Kasılamasın.
bin yedi yüz kırk vuruyor gold şeyim, pençem. Atmaya gerek yok, kimse gelmedi. Turtle'a oynarım daha iyi ama dur midi itelim. Turtle dursun, mid daha önemli. Mid kulemiz hasar almasın. T F'ler bitti. Turtle oynayabilirim o halde. Sisi açılmış ama Uranüs umarım orayı tutmaya gidersin.
戦わなければ勝てない。
Gitmeyecek misin? Tamam, önden gol şey almış zaten. Minyon almış herhalde. Minyonlar gelmedi çünkü. Yahu kardeşim sen ne ayaksın, bir git lan. Bir git, bana bulaşma. Bana bulaşma. Turtle alıp çıkacağım. Sen geliyorsun bulaşıyorsun. Bilmiyor musun ben öne geçtim. Çok fazla hasarım var. Ramazan çalmaya çalıştığının farkında oldum. Düşman kayıp. Düşman çünkü içimizde. Düşman kayıp arkadaşlar.
可能性にかけた方がいい。
Düşman içimizde. Buradan red tamam hocam. Şöyle şunu alalım. Ramazan burada. Arkadaşlar bu alev atabilir. Ramazan pençem yok.
筋書き通りに。
Umarım atmaz. Attı. Allah seni kahretmesin lan. Aleve bak. <laughs> Atamadı ha. Bu arada o bilerek falan beni kandırmak için yana atmadı. Tutturamadı o. Ben bilirim onu. Ramazan arkadaşlar biliyorsunuz yapar. Yapar abicim yapar. Buraya dalarım ben ya. Al lan al lan al al al. Abi duvar bakı lan. Aa duvar bakı kalktı bu arada Fanny'de. Ne yaparlarsa yapsınlar şu hero'yu illa abi bitiriyorlar ya. Vallahi bak Fanny ile alakasız güncelleme geliyor. Fanny'nin suçu yok. Bir şey yaptığı yok. Ne haber? Hocam beni nasıl sıkıştırdın oraya? <laughs> Ama Fanny'ye yine bir dokunuş atıp hero'yu mahvetmekte üstlerine yok ya. Abi duvar bakın Fanny de kalkar mı Allah aşkına? Ne istedin şundan? Güm. Pençem geliyor. Al bunu. Güzel. Base.
残酷なんだ。
Evet canım sıktı bu durum. Ben, ben bak Adalet Kılıcı kostümüyle girdim kardeşlerim. Tamam mı?
この世界は
Adalet Kılıcı kostümüyle duvar bug'ı yaptım. Karşı Red'e, Red'in sahibi geldi. Duvar bug'ı yapmadı. Oğlum dedim kostümde herhalde sıkıntı var lan dedim.
命を投げ打つことだけ が戦うこと じゃ
Kostüm değiştirdim sonra fark etmedim. Duvar bug'ılık bir an gelmedi. Ondan sonra anladım ki duvar bug'ı kalkmış. Pratik modda falan baktım. Gerçekten iğrenç olmuş bu arada ya. Cidden iğrenç. Blue'lar var. Belki geri getirirler bilmiyorum. Şikayet çok olur bence.
場合じゃない。
Burası tamam. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Yani canlar fulldü Leslie. Bilmiyorum alır mıydın ya? Tamam diyorsun, teşekkürler diyorsun da canlar fulldü be kardeşim. Valla sana oradan anlık çıkartmak isterdim Penta da. Eğer alacak olsaydım çalmayacağıma adın kadar emin ol. Sakin, sakin, sakin. Fevri davranma. Sakinliğini koru. Aç burayı. Biz buradan bitiremeyiz ki bu maçı. Bağladılar bizi bak Ramazan'la.
Dalacağım. Şöyle yapsam şunu kestim. Tamam. A D C'lerini düşürdük. Hedef zaten oydu. İyi oldu. Yin gitti. Sıkıntı yok. Şöyle şuradan dalacak gibi yapalım bari. Blue buff'ım var da hocam enerjim yetmiyor ki. Enerjimi Fanny'ye ne yaparlarsa yapsınlar Fanny oynamaya devam edeceğim tabii ki de.
可能性にかけた方がいい。
Güzel. Güzel güzel güzel. Blue'umuza gidelim bari. Çünkü şu an yapacak bir şey kalmadı burada. otuza dört çok fazla üstünlük kurduk.
基 本通り やればできる。
Ben de farkındayım ama sıralı mod Mystic'in yani üstlerinde yapacak bir şey yok.
うまくやろうとか考えない。
Geldim. Kestiler. Merhabalar. Oo, o da bize dedi ki aleykümselam, sakin gel ama. Sal şunu gel. Al şunu. Heh, güzel güzel. M V P'li Leslie alacak gibi duruyor. Sakin olamaz bu çocuk. Bu çocuğa sakin sakin demeyeceğim. Çünkü onu oyun başı çok kızdırdık. M V P'lik almak lazım da Leslie alır gibi duruyor. Artık kasıldı o. Vurduğunu yamultacak.
戦え、戦え。
<laughs> Hayır bunlar Ramazan. <laughs> Ramazan isyan etmeye başladı. Kill salın.
何が私
<laughs> Biz açız aç Ramazan. Nasıl salalım sana kill ya? Al şunu kardeşim.
決めよう。
Tamam benden bu kadar burası. Bir base atalım. Ya bu Fanny'e kostüm gelecek de. Gelecek. Legend mi gelecek? Ne gelecek artık da. Hani gelmiyor ki ya. Daha yeni haber de yok. Yani iki üç konuşuldu. Paylaşım yapıldı. Daha sonra da haber çıkmamaya başladı. Bekliyorum.
何としてでも生きる。
Attım şöyle bir. Ramazan almak ister misin kili? Aldı. <laughs> Aldı. Q alacaktım da aldı. Düşman kayıp kardeşim.
大切なのは生き延びること。
Düşman içimizde. Senin bu kostümü gelecek inşallah. Ee, iki yüz parça var bende. O şey gelirse.
戦 争が混乱した私 の心。
Neydi lan o? Legend kostüm gelirse. Hani Büyülü Çark'ta parça biriktiriyorsunuz ya. iki yüz üç tane parçam var. <laughs> O da üç senede mi ne birikti? Hiç oraya elmas harcamadım ben bu arada. Gerçekten üç dört senede iki yüz üç parça birikti.
決めよう。
Kesemedik. Tamam, buradan da Leslie'yi kesti. iki yüz üç tane parçayı dört senede biriktirmek gerçekten arkadaşlar <laughs> bayağı uzun bir süre ya. Bu arada dediğim gibi hiç elmas harcamadım. Bedava çıkan hep çarklar veriyorlar ya böyle. Oralardan çevire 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 çıkarttık. Belki de beş sene olmuştur, bilmiyorum gerçekten.
何としてでも生きる。
Tamam. Hesabın kaç senelik olduğunu bilmiyorum da bu hesap video hesabı için açtım. Ana hesabım değildi arkadaşlar.
大切なのは生き延びる。
Tamam mı? Tek Fanny kastım böyle. Bu hesabı O T P Fanny yaptım yani. Diğer hero'ların oranları düşük mesela bu hesapta. Fanny oranı yüksek ve maç sayısı yüksek. Sonra bu hesap ana hesabım oldu resmen. Artık bunu da oynuyorum hep.
Tamam, burayı da güzel düşürdük. Şöyle gezerken enerjim ah bir yetse kessek birilerini de kuleye vuralım bitirelim artık maçı. Bugünlük bu maçta bu kadar olsun. M V P'li Leslie almıştır diye düşünüyorum ama tahmin ettiğim gibi oldu. Leslie M V P'li almış. İkinci biz olmuşuz ki büyük de farkla almış hatta arkadaşlar. on iki nokta sıfır, ben on nokta dört. Güzel maçtı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğeni atmayı unutmazsanız bir de yorum atmayı sevinirim.